Tam 103 yıl önce bugün sahip olduğumuz her şeyin, vatan dediğimiz bu toprakların kaderi belirlendi. Samsun'dan çakan bir kıvılcım bütün bir Anadolu'da kocaman bir yangın haline geldi ve Türk'ün ülkesini işgal etmek isteyen emperyalistlerin cehennemine dönüştü. Bu sebeple bu tarihin önemini ne kadar anlatsak az. Ama ben yine de bu Ulusal Kurtuluş Savaşımızın başlama noktası olan bu kutlu gün hakkında elimden geldiğince bir video hazırlamaya karar verdim. Cumhuriyetimizin kurulmasında adeta bir ilk tuğla olan Türk'ün Kurtuluş Destanı yazılırken ki ilk mürekkep olan 19 Mayıs 1919'a giden süreç nasıl oluştu? Öncelikli olarak Samsun işgal yıllarında nasıl değerli bir bölge olduğunu anlatmamız lazım. Orta Karadeniz'deki bu şehir özellikle limanıyla stratejik açıdan çok büyük önem arz etmekteydi. Adeta Orta Anadolu'nun giriş kapısıydı. İngilizler 9 Mart 1919 tarihinde Samsun'a askeri birlik çıkarmışlardı. Buna tepki olarak Türk Makinalı Tüfek Birliği'nden Hamdi adındaki bir teğmenin askerlerini alarak dağa çıkması ve direnişe başlaması dikkatleri bu bölgeye çekti. İngiliz Yüksek Komiseri Amiral Calthorpe 21 Nisan 1919'da Osmanlı Harbiye Nazırlığı'na bir nota vermiştir. Notanın içeriği şöyleydi. 1. Erzurum, Erzincan, Bayburt ve Sivas yörelerindeki ordunun terhis ve silahlarının toplanması işi çok yavaş gitmektedir. 2. Bu yörelerde Kars'ta olduğu gibi baştan başa şuralar kurulmuştur. 3. Bu şuralar ordunun denetimi altında asker toplamaktadır. Bu gelişmeler o bölgede yaşayan halkı rahatsız etmektedir. 4. Ermenistan hakkında verilecek karara karşı koymak için İttihatçı Jön Türklerce örgütlenmektedir. İşte bu nota sonrası o bölgeye bir müfettişin gönderilmesi zorunlu olmuş ve Ulusal Kurtuluş Savaşımızın ilk adımının atıldığı o meşhur yolculuk böyle başlamıştı. Burada bir gerçeği sizlerle paylaşmak istiyorum hemen. Sanılanın aksine Mustafa Kemal Paşa'yı bu görev için Sultan Vahdettin seçmedi. Padişah bu kararı sadece onayladı. Aslında kendisini seçen Damat Ferit Paşa yönetimindeki hükümettir. İşin özü Damat Ferit, Vahdettin'i Mustafa Kemal Paşa'yı seçmesi konusunda ikna etmiştir. Şaşırtıcı değil mi? Padişahın kız kardeşiyle evli olması sebebiyle damat lakabı alan Sadrazam Ferit Paşa, İngiliz taraftarlığıyla bilinirdi ve Kurtuluş Savaşı zamanında bu büyük vatan müdafasına olan muhalefeti sebebiyle hain dahi ilan edilmişti. Osmanlı'nın son sadrazamı Tevfik Paşa'nın deyimiyle milliyet hislerinden tamamen yoksun birisiydi. Peki bu iki isim nasıl bir araya geldi? Mustafa Kemal Atatürk gibi millet sevgisini özündeki her zerresinde yaşayan bir insan Damat Ferit Paşa tarafından hangi gerekçeyle seçildi? İşte burada konu yine Mustafa Kemal Atatürk'ün stratejik dehasına geliyor. Aslında Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı hazırlıklarına 19 Mayıs'tan çok önce başlamıştı. İşgal altındaki İstanbul'da bulunduğu 6 aylık sürede Atatürk'ün aklında hep Anadolu'da bir direniş başlatma düşüncesi vardı. Bu amaçla İttihatçılarla bağlantılar kurup Anadolu'ya gizli geçiş planı çalışmaları yaptı. Mim Mim isimli vatansever bir gizli örgütten Topkapı'nın ünlü kabadayısı Cambaz Mehmet, yine benzer bir örgüt olan Karakol Cemiyet'ten Yeni Bahçeli Şükrü Bey ve Yahya Kaptan gibi önemli kişilerle gizli görüşmeler yapmış, Gebze-Kocaeli yolunun kontrol edilmesini istemişti. Çünkü Paşa bu yol üzerinden Anadolu'ya geçmeyi düşünüyordu. Ancak bu hiç de kolay değildi ve çok riskliydi. Bir taraftan bu plan üzerinde çalışan Atatürk, diğer taraftan da güvendiği arkadaşlarıyla Şişli'de bulunan evinde görüşmeler yaparak bir kurtuluş planı hazırlamıştı. İşte tam bu sırada Samsun'da gerçekleşen gelişmeler kulağına geldi ve yepyeni bir fırsat yakaladığını fark etti. Hükümetteki ve genelkurmaydaki arkadaşlarını devreye sokarak müfettişlik görevini almak için bir strateji geliştirdi. Atatürk yakın arkadaşlarından Ali Fuat Cebesoy'un babası İsmail Fazıl Paşa aracılığıyla Dahiliye Nazırı yani İçişleri Bakanı Mehmet Ali Bey ile tanışmış, daha sonrasında Bahriye Nazırı yani Denizcilik Bakanı Avni Paşa ile diyalog kurmuştu. Sonra da yaveri Cevat Abbas aracılığıyla Harbiye Nazırı Şakir Paşa ile bağlantı kurdu. Ayrıca zaten daha öncesinde değişik cephelerde birlikte mücadele ettiği Genelkurmay 2. Başkanı Kazım İnanç Paşa ile de irtibat halindeydi. Kısacası Atatürk hükümetteki bu tanıdıklarını kullanarak Damat Ferit'e bir şekilde ulaştı. Bu tanıdığı nüfuslu kişilerin Damat Ferit'e telkinleriyle görev Atatürk'e verildi. Tabi Damat Ferit 9. Ordu Müfettişliği görevine getirdiği Mustafa Kemal Paşa hakkında bayağı bir çekingen davranmış, hatta İngilizlere bile danışmıştı. Ancak aynı zamanda muhalif kişiliğiyle bilinen Atatürk'ün İstanbul'dan uzaklaşması fikri hoşuna dahi gitmişti. Hatta Atatürk Nutuk'ta bu konudan şöyle bahseder.
Onlar bu yetkiyi bana bilerek ya da anlayarak vermediler. Ne pahasına olursa olsun benim İstanbul'dan uzaklaşmamı isteyenlerin buldukları gerekçe, Samsun ve dolaylarındaki güvenlik olaylarını yerinde görüp tedbir almak üzere Samsun'a kadar gitmem idi.
Ben bu görevin yerine getirilmesinin bir makam ve yetki sahibi olmaya bağlı bulunduğunu ileri sürdüm. Bunda hiçbir sakınca görmediler. O tarihte genelkurmayda bulunan ve benim maksadımı bir dereceye kadar sezmiş olan kimselerle görüştüm. Müfettişlik görevini buldular. Yetki konusuyla ilgili emri de ben kendim yazdırdım. Hatta Harbiye Nazırı olan Şakir Paşa bu talimatı okuduktan sonra imzalamaya çekinmiş, anlaşılır anlaşılmaz bir biçimde mührünü basmıştır.
Gel gelelim son Osmanlı Padişahı Vahdettin'in bu konudaki tavrına. Dilerseniz bu konuda da yine Gazi Paşa'nın kendisinin aktardığı bir anıyı sizlerle paylaşmam yeterli olacaktır.
Yıldız Sarayı'nın ufak bir salonunda Vahdettin'le adeta diz dize denecek kadar yakın oturduk. Sağına dirseğini dayamış olduğu bir masa, üstünde bir kitap var. Salonun boğaz içine doğru açılan penceresinden gördüğümüz manzara şuydu. Birbirine paralel hatlar üzerinde düşman zırhlıları. Bordolarındaki toplar sanki Yıldız Sarayı'na doğrulmuş. Manzarayı görmek için başımızı sağa sola çevirmek yeterliydi. Vahdettin unutamayacağım şu sözlerle konuşmaya başladı. Paşa, paşa, şimdiye kadar devlete çok hizmet ettin. Bunların hepsi artık bu kitaba girmiştir. O zaman bunun bir tarih kitabı olduğunu anladım. Dikkatle ve sükunla dinliyordum. Bunları unutun dedi. Asıl şimdi yapacağın hizmet hepsinden önemli olabilir. Paşa, paşa, devleti kurtarabilirsin.